Piyasada çelikli interlok olarak bilinen bu kumaşlar ihracat yapan firmalar arasında ise Ponti, Ponte di Roma tarzı isimlerle anılır arkadaşlar. Çift plakalı örme kumaşlardır bunlar. Genellikle her iki tarafında da viskon, poliviskon tarzı iplikler kullanılır. Arasında da gipe, polyester, naylon gipe tarzı şeyler kullanılır arkadaşlar. Gipe kullanıldığı zaman çok esnek, kullanılmadığında da esnekliği neredeyse hiç yoktur bu kumaşın. En büyük özelliği, bu kumaşın en büyük özelliği her iki tarafının da pürüzsüz ve düz olması, ayrıca da kırışmaması, kırışsa bile çok çabuk toplamasıdır. Genellikle iki tür elyaf kullanıldığı için de çift boya işlemi görür boyahanelerde. Kumaşın adı İtalyancadan gelmektedir arkadaşlar. İtalyanca'da Roma Köprüsü anlamına gelmekte. Bunun sebebi kumaşın örgülerine yakından bakıldığında örgüdeki ilmek yapısının köprü kemerlerine benzemesidir. Kumaşın özelliklerinden bahsedeyim biraz yine. Dedik ön ve arka yüzü aynı dedik. Çift yönlü double face kumaş tarzıdır. Desen ve yüzey dizaynı sınırlıdır. Ön ve arka yüzü pürüzsüzdür. Sık bir yapıya sahiptir bu kumaşlar. Dikey yönde yatay yöne göre daha yüksek bir elastikiyet özelliğine sahiptir. Boyutsal stabilitesi ve şeklini koruma özelliği yüksektir. Yani kırışmaz. Kırışsa da çabuk toplar. Diğer tek iplikli örme kumaşlara göre daha yüksek gramajlı örme kumaşlar elde edilebilir. Yani 400-500 gram metrekareye kadar çıkılabiliyor bu kumaşlarda. Gerilmeye maruz kaldığında ilmek bir uçtan kaçma eğilimi gösterir. Yani gerdirdiğinizde ilmek sökülebilir demek istiyoruz. Ön ve arka yüzey arasında hava olduğundan dolayı daha iyi ısı yalıtım özelliğine sahiptir bu kumaş arkadaşlar. Yine videoda dönüyor, görüyorsunuz çeşitli çelikli interlok kumaşları. Oradan da sorularınız varsa yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.